Evet arkadaşlar, Muğla'dan kucak dolusu sevgiler. Nasılsınız bakalım? Hamdolsun, şükürler olsun, bizler iyiyiz. Bugün sizlere kuzucuklarımı göstereceğim. Kuzucuklarımla tanıştıracağım bugün sizi. Arkadaşlar kuzucuklarımızı aldık. Tabii şu an yabancılık çekiyorlar. Alışırlar inşallah. Bakın buradalar. Maşallah diyelim. Çok tatlılar. Çok şekerler. Teo. Teo gel. Teo. Arkadaşlar isimlerini bile koyduk bunların. Eşimle beraber. Onlarla tanıştıracağım sizi şimdi. Teo gel. Gel. Ha, gel. Gel Teo. Gel. Gel. Gel Teo. Teo'm nasılsın? Teo'm. Ha, gel Teo. Arkadaşlar bu boynuzları olan Teo. Bu ortadaki gel. Gel. <laughs> Evet arkadaşlar tanıştıracağım ama biraz zor olacaktır. Ne yapalım? Onları fazla ürkütmeden gel Teo. Teo'm gel. Teo'm çok ılımlı. Yaklaşıyor. Sıcakkanlı da. Tabii öbürkünler de yaklaşacaktır. Ama Teo bir başka ya. Şuna bakın şuna şuna şuna. Şuna bakın şuna. Maşallah maşallah. Teo gel. Gel Teo'm gel. Gel gel. Bu da Zeytin. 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 Oğlum. Armağan. Bu da Armağan. Armağan. Hadi gel Armağan. Al. Gel gel gel. İlgilerini çekiyorum ki. Gel. Al. Al. Gel. Maşallah arkadaşlar. Çok güzeller değil mi? Maşallah. Erkekler. Kuzucuklarım. Bu Zeytin. Bakın şuna ya maşallah. Bu da Paşa. Paşa gel. Paşam. Teom. Teom gel. Gel Teom. Gel. Gel Teom. Bakın şuna bakın bakın bakın. Teom. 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 Allah'ım özenmiş özenmiş yaratmış. Maşallah. Arkadaşlar şu anlık kuzu sayımız zaten gözüküyor. Hepsi de erkek. Şimdilik bu kadarlık nasip oldu. Bir araştırmadayım daha. Duruma göre nasip olursa çoğaltacağım. Bakalım. Hayırlısı diyelim.
Bakın beni peşlerinde gezdiriyorlar. Şu an hava biraz değil, bayağı bir sıcak. Gölgeye kaçıyorlar. Biraz da ben. Gel, gel Teo, gel. Armağan, Armağan, gel, gel oğlum, gel, ver, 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 ver. Teom, senin, Teom, Teom, gel, gel, ilgilerini çekiyorum şimdi. Gel, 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 gel. Bu da Paşa. Bu Armağan. Arkada kalan, kendini gizleyen de Zeytin. Gel, gel, al, gel, gel. Maşallah size, maşallah, maşallah. Canlarım benim, canlarım. Gelin bakayım, gelin, gel, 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 gel. Al, gel, gel. Gel bakalım, gel. <laughs> Alışacaklardır arkadaşlarım. Yani başka bir yerden geldiler buraya. Buradaki yeni evlerine ve bizlere alışacaklardır. Bakın suları. Sabah akşam sularını değiştiriyorum. <laughs> Alalı birkaç gün oldu bunları getireli. Bakın yemliğinde otu var. Kuzu büyütme yemi var. Bir saat falan oldu koydum önlerine. Bayağı yemişler. Tabi bir anda bitirmiyorlar da. Önlerinde çeşit olunca bir onun tadına bakıyorlar, bir bunun tadına bakıyorlar derken karınlarını doyuruyorlar. Canlar istedikçe yiyorlar. Burada da kepekli samanımız var. Görüyorsunuz. Biraz da buraya kuzu büyütme yemi karıştırdım. Burada dediğim gibi kuru ot. Yani elimizden geleni yapıyoruz. Daha iyisi de varsa onu da yapacağız inşallah. Arkadaşlar, ağılımı sizlere göstermiştim bir önceki videomda. Biliyorsunuz zaten. <coughs> Yapımda kullandığım malzemeleri, maliyetimi, ne olduğunu bir önceki videomda anlatmıştım. Bu arada da otlarımızı biçtik. Görüyorsunuz. Bunlar kurusun diye bekletiyorum. Bunları çuvallayacağız. Kışın hayvanlarımıza veririz. Yani değerlendiriyoruz. Değerlendirmek zorundayız.
Daha iyi, daha güzel elverişli şartlarda bakabilmek için hayvanlarımıza buradaki doğanın güzelliklerinden yararlanmalıyız ki onlara daha iyi bakabilelim. Onları birkaç gün sonra veteriner gelecek ve aşılarını yaptıracağız. <laughs> Birkaç çeşit aşısı varmış. Onları yaptıralım ki sağlıklı olsunlar. Rahat rahat gelişsinler. Yaşasınlar. Oğluşlar, nereye gidiyorsunuz? Ha? Gelin bakalım, gelin. Gelin bakalım. Misafirlerimiz sizi görmek istiyor. Gelin bakalım. Gelin. Bah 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 bah. Brah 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 brah. Gel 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 gel. Arkadaşlar yakışıyor mu bana şu an bilmiyorum. Daha yani ilk defa kuzucuklarımız oldu. Kuzucuğum oldu. <laughs> Gel gel gel. Gel gel gel. Gel bakalım gel. Gel. Zeytinim. Zeytin. Teom. Teom sen benim ellerime taktın Teom. Sen benim ellerimi taktın. Ellerimi taktın. Gel bakalım gel gel Armağan gel. Gel Armağan. Gel gel gel. <laughs> Maşallah maşallah. Arkadaşlar bir maşallah alalım. Maşallah alalım maşallah maşallah. Bizim bir de yaramazımız var orada. Karamel. Kıskanıp duruyor. Karamel. Karamel. Onunla da tanışacağım size ilerleyen videolarda. Karamel. Kızım. Niye bağırıyorsun? Ha? Bağırma, geleceğim. Bağırma. <laughs> Kıskanıyor arkadaşlar. Ağılın içine girdim ya, orada bağlı. Kapının önünde bağlı. Beni kıskanıyor. <laughs> Yerim ben seni. Yerim ben seni. Biraz uzak şu an, görmeniz biraz zor olabilir. Evet arkadaşlarım. Bakın şu an yemlerini yiyorlar. Beni görünce kafalarını sindiler. Gölgeye kaçıyorlar. Hanimişler? Hanimişler buraya mı saklanmışlar? Saklambaç mı oynayacağız sizinle? He? Canlar, canlarım. Ama sizi buldum. Sobe. <laughs> Canım benim ya. Gel, gel, gel. Gel canlarım, gel. Gel, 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 gel. Ölüşler. Gel.
Gel. Gel. Gel. Sıcak arkadaşlar. Çok sıcak burası. Gölge arıyorlar kendilerine. Bakın yemliğinin altına kafalarını soktular. Gel. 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 Maşallah maşallah diyelim arkadaşlarım. Evet dostlarım. Söylediğim gibi hayvancılığa ilk adımımızı attık. İstanbul'dan Muğla'ya, doğaya göç ettik. Ondan sonra hayvancıklarımızla ilk adımımızı atmış bulunuyoruz. Kuzucuklarımızla, kedilerimiz, bir adet köpeğimiz. İki kişi geldik. Şu an bakalım 5, 9. Ailemizin sayısı 9'a yükseldi. İlerleyen günlerde bu sayımız artacaktır. Yani inşallah Allah nasip ederse artacaktır. Arkadaşlarım, sizlere kuzucuklarımı tanıttım. Onları daha fazla üzmek, yormak istemiyorum. Hava da sıcak. Bakın şu an yere pustular, kaldılar. Gölge. Onları fazla yormayalım. Bu arada sizlere çok teşekkür ederim. Videolarıma desteklerinizi ihmal etmiyorsunuz. Beğenilerde bulunuyorsunuz, izliyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Bu konuyla ilgili bilgim fazla yok. Bu hayvancılıkla ilgili. Sizlerin desteklerine ihtiyacım var. Desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Videolarımda yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Yapmam gerekenleri, eksik olanları, kuzucuklarım için daha iyi olabilecek fikirlerinizi, bilgilerinizi aktarabilirsiniz. Çok sevinirim. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Abone olmayı unutmayınız. Beğeni butonuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.